Söyle Sare. <laughs> Arkadaşlar Sare giriş yapamadı. Sare Kalp'ten herkese kucak dolusu sevgiler arkadaşlar. Karşımızda ne var? Monster High Frankenstein bebeği. Şimdi Sare bugün bu videoda bunu açacağımızı zannediyor. Oysa ki benim ona başka bir sürprizim var. Şimdi karşınızda ona sürprizi veriyorum ve gösteriyorum. <laughs> İlk defa gördü Sare bunu şu an arkadaşlar.
Bunu açmayacağız.
O, onu da açacağız, onu da açacağız. İkincisini de açacağız anneciğim. <laughs> Ama hiç yüzünü çekememişiz.
Onunla
Yüzün çıkmamış. Nasıl şaşırdın Sare, göster lütfen. <laughs> Sevindin mi? Sevindin mi? İkisini birden açacağız anneciğim.
bakmak istiyorum orada.
Hangisini önce açmak istersin?
Ee, bunu.
Bebeği mi? Anahtarlar. Tamam, anahtarları suya falan sokabiliyoruz. Sareciğim masaya çok dokunma anneciğim, çok sallanıyor çünkü kamera.
Abla.
Şimdi onu bana uzat, ben açmaya başlayayım. Hop. Arkadaşlar bu bebekle ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Lütfen bana anlatın. Aşağı yorumlara yazın. Çünkü bu bebeklere Sare merak saldı. Ve Sare çok sevdi. O yüzden aldık. Ta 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 tam. Bebeğimizin.
Asıl.
Evet. Sare buraya yanıma gelsene anneciğim. Orada hiçbir şey göremiyorsun. Evet arkadaşlar, bir tabut değil mi Sareciğim?
Olmaz.
Bakar mısınız?
Ama tabutu ben asıyorum.
Sen mi açacaksın? Nasıl açılacak hiç bilmiyorum. Şuralar nasıl açılıyor onu da bilmiyorum. Burası nasıl açılıyor onu da bilmiyorum. Bir nasıl açacağımızı bulalım mı önce?
Aa, bebek.
Bebeğimiz çıktı. Sareciğim inanamıyorum.
Anne bakabilir miyim?
Bakacağız şimdi, çıkaracağız da anahtarlar nereden çıkıyor? Şuralar nasıl açılıyor hiç bilmiyorum.
Ve ben
Sen biliyor musun anahtar nereden çıkıyor? Ben bilmiyorum.
ben bir bakayım.
Aa, ne?
Aa, anne bir şey buldum, bir şey, bir şey.
Ne buldun?
Bak buna, burada bir harita var.
Ha, orada bir harita gibi bir şey var. Kullanım kılavuzu var. Hadi bir buna bakalım arkadaşlar. Kullanım kılavuzunda belki yazar anahtarları nereden alıyoruz diye.
Ee, böyle.
Şimdi önce kızı açıyoruz. Kızı açtıktan sonra şu arkada birinci anahtar varmış.
Tamam.
Aa, gördüm galiba arkadaki birinci anahtarı Sarecim.
Bakayım.
Bak şurada.
Aa,
Tamam mı? Evet, ilk anahtar şu arkadaymış arkadaşlar. Sonra ilk anahtarı açtıktan sonra diğerlerini aça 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 bütün anahtarlara kavuşuyoruz herhalde. Benim anladığım on dokuz tane sürpriz var. Bakalım şimdi on dokuz sürpriz neler, çok merak ediyorum. Bebeğimizi önce iz... Sen önce bebeğimi inceleyelim yoksa anahtarları hemen açalım mı? Bir bebeğimizi çıkaralım mı, ne dersin? Ben merak ediyorum.
hadi, hadi.
Bebeği mi çıkaralım? Anahtarı mı çıkaralım?
Bebe.
Heh, sen masaya dokunma anneciğim. Şimdi o zaman önce bebeği çıkarmak için bebeğin bacaklarından başlıyorum. Şimdi biliyorsunuz bu bebekleri hepsini çok iyi monteliyorlar ki bebekler zarar görmesin diye. Bacakları serbeste çıktı arkadaşlar.
Şimdi Sare T V'de beni izleyenler çok bebek açtık. Ama e, Barbie çok açtık. Size şöyle söyleyebilirim. Bu Monster High'lar Barbie'lere göre acayip daha fazla böyle yapıştırılmış kutularına. Neden bilmiyorum <laughs> niye böyle bir şey var. Yani onlara nazaran ya böyle kolları falan daha ince diye daha iyi mi şey yapmış bilmiyorum ama bunları çıkarmasında daha zor. Fashionistas'ları falan çıkarması daha kolay arkadaşlar. Öyle. Şimdi, şimdi saçlarını da çıkardık. Bir de belden bağlı ya da bana öyle geldi. <laughs> Benim fikrim de öyle olabilir. Sare bakar mısınız? Bu kime benziyor arkadaşlar? Sare bir şey söyleyeceğim. Bu Rukiye Çetinkaya'ya benzemiyor mu? Ben bunu biraz Rukiye Çetinkaya'ya benzettim arkadaşlar sanki.
Kesinlikle ya.
Değil mi? Biraz şey yüz hatları benziyor, dudağı falan yüzü. Çok güzel bir bebek. Çok beğendim. Evet şöyle koyalım. Bebeğim arkadan da Serra'nın sesi. Arkadaşlar saçları şöyle rengarenk ve çok dolgun. Bebek kalitesini soracak olursanız oldukça kaliteli. Saç ekimi falan çok iyi. Saç kalitesi de çok güzel. Sare galiba bunun küpeleri çıkacak. Bak küpe, küpe delikleri var, gördün mü? Küpeleri çıkacak. Evet şimdi. Aa, şuraya bakar mısınız? Sare bu çizmeler sence Barbie olur mu?
Ben olacağım.
Evet Barbie'de de deneriz.
Ama yumruk.
Şimdi şunları bir çıkaralım. Bacağını göstermek istiyorum.
Ay.
Ay bak.
Bak.
Serra biraz sessiz olur musun anneciğim?
Bu bu sitine boya.
Evet ya bu tam bir şey Frankenstein.
Bak. Anne e, bak şu kısmı nobuk boya.
Canavar. Evet.
Ama bu boya e, son bir boya.
Protez. Zombi bacağı. Evet zombi bacağı ve protez bacak arkadaşlar, gördünüz mü?
Evet. Son bak burası son bir boya, burası dobuk boya, burası ya son bir boya.
Protez. Evet kopukmuş bu bacak.
Burası son bir boya.
Sadece kopuk bacağı diyor. Evet protez bacak yaptırmış anneciğim.
Ee, son mi?
Ha zombi bacak. Tamam anneciğim. Evet bebeğimiz bu şekilde.
O ya son bir boya.
Şurası da eklemli bu arada. Şimdi bir bebeği Sare Serra'ya verelim. Serra iki dakikada bir sussun olur mu? Arkadaşlar şu çizmelerin güzelliğine bakar mısınız? Ben bunu Barbie'de kullanmaz mıyım? Tabii ki kullanırım değil mi Sare'cim?
Anne, sen ya san, sası, e, sası ya sanmıyor ya.
Sare şu an çok üzgün. Serra onu sakın yere atma tamam mı anneciğim?
Yedin o.
Saçı çamur olmasın rica ediyorum. Tamam yeni çıkardık anneciğim. Rica ediyorum. Şimdi Sare hadi gel anahtarda. Tek tek eşyaları çıkaralım. Çok merak ediyorum. Arkadaşlar şimdi anahtarımızı aldım. İnanılmaz meraklıyım şu an. Ve anahtarımı açıyorum.
Ama ben açıyorum ama.
Tamam dolaplardan sen aç Sare'cim o zaman. Önce hangi hangisinin acaba anahtarı bir dene.
Evet, son. Son bir deneyeyim.
Bu anahtarı alıp. Bu arada anahtarı suya sokabiliyoruz. Onları sonra yapacağız arkadaşlar. Sare T V'de yapacağız. Çünkü gerçekten şey Serra ile şu an yapmak mümkün değil. Babası olunca yapacağız. Olmuyor mu Sare'cim?
Dene.
Biraz.
Çevir bir tarafa. Sare burada süre çok şey yapıyor. Şu, şunu sonra açalım bir sonraki videoda, tamam mı?
Anne bakamıyorum.
Bakar mısınız? Sare haklı çıktı. Hakikaten bebeği yere attı. Tamam Sare, yok bir şey anneciğim. Yok bir şey.
Ne?
Gayet iyi durumda. Hiçbir şey olmamış ki bak. Çok iyi durumda.
Anne ben yapamıyorum Serdar.
Sen yapamadın. O zaman bence başka bir yer denemelisin.
Tamam.
Oraya olmadıysa diğer yere denemelisin. Benim denememi istersin. Tamam, ilk şeyi ben açayım. Aç aç aç.
Bunları ben açıyorum.
<laughs> Tamam, onları sen aç anneciğim. Heh.
Tamam, tamam dedim.
Güzel, dikkatli aç. Ama bir şey söyleyeceğim. Sare T V'de de açacağız yani şimdi. O yüzden çok şey yapma, tamam mı? Güzel yırt. Heh, kenarından yırt. Aferin.
Tamam, kayalım.
Dur birazcık daha. Dur Sare, Sare'cim şöyle yap ki çıkabilsin. Şimdi onları sen oraya dök annem.
Ay!
Hepsi çok güzel gözüküyor. Aa Sare.
Kalama kay.
Bir anahtar daha. Hadi onların bak anahtarı çıktı. Evet. Bak bunun anladım. Bunu suya koyunca anneciğim bunun rengi çıkacaktı. Mavi. Oradan bunun olduğunu anlayacaktık. Anladın mı? Mavi olacaktı. Şimdi ama sonraki anahtar direkt kendi renginde çıktı. Bak Sare küpeleri.
Ana.
Küpelerini takarız arkadaşlar. Yakalık çıktı. Bir de şapka çıktı. Ay şapkanın güzelliğine Allah'ım. Çok güzel. Sare şimdi sen onu aç anneciğim.
Tamam.
Sare diyor ki onu ben açamadım diyor. Ben, ben açayım anneciğim. Aslında açmışsın. Çevirmişsin. Sare bakayım onun içinde ne var? Anneciğim sakin ol Serra. Tamam mı anneciğim?
Ana.
Bir şey olmaz aşkım. Tamam çıkar. Şöyle döksene aşkım. Hmm, çok güzel kitap. Ee, içecek ve gofret çıktı. Çok güzel. Şimdi anahtar çıkmadı mı?
Arkadaşlar.
Nasıl çıkmadı?
Ben bilmiyorum.
Nasıl anahtar çıkmadı? E şunları nasıl açacağız Sare'cim? Arkadaşlar biz bu oyuncakları ilk defa aldık. Evet, Serra hepsini topladı arkadaşlar.
Nerede?
Hiçbir fikrim yok Sare'cim. Diğer anahtarlarla o zaman diğer hepsini açmaya çalışacağız. Versene bir. Mesela bunu. Aa, hepsi açıyor aşkım.
Ha.
Açtı bak. Heh. Dur bakayım.
Evet, evet.
Güzel yırtmamı ister misin? Bak şuradan yırtayım. Bak şurada yırtma yeri var anneciğim. Tamam. Şimdi sen oradan dök bakalım içinden neler çıkacak.
Bilmiyorum. Anne. Baksa ana.
on dokuz sürpriz. Aa, kıyafet çıktı.
Bakın.
Ay kıyafetler, ceket çıktı, üst çıktı. Ceket mi bu? Ceket çıktı evet. Bir de bluz çıktı. Bir de ne şort çıktı.
Ne?
Aa çok güzel.
Bunlar üstüne mi
Sare bir tane daha şey çıktı, anahtar. Bunu açar mısın?
Asacağım ama
Demek ki şu aşağıdaki en sonuncuymuş. O yüzden ondan anahtar çıkmadı.
bana ama asamıyorum.
Açamadın mı? Ver bana.
Sen bu sak kasmanı.
Bıçakla açmam lazım.
Evet.
Ver baba ben.
Al bakalım. Bunu da suya koyacağız arkadaşlar. O da pembeye dönüşecek büyük ihtimal. Evet. Bebeğimiz burada. Çok güzel. Şapkasını takayım mı ben? Arkadaşlar bakar mısınız şapkasına? Ne güzel oldu.
Oğlum.
<laughs> Sare ya.
Bu yaman serisi.
Kocaman hem de.
Tamam.
Hadi aç bakalım. Kenarından aç güzelce.
Bu ne?
O ne? Ayakkabılar falan. Bakayım. <gasps> Çok güzel ayakkabılar. Bir şey daha çıktı.
Ay.
Bir anahtar daha çıktı. Bu ne Sariş?
Aman.
Aa, bu da anahtarlık.
Ne koyar?
Anahtarlık. Anahtarları koymak için anahtarlık arkadaşlar.
Ne?
Bunu işte hani bir tanesi vardı ya, açamamıştık. Onun için ama hepsi açılmış oldu zaten. Hepsi bitmiş oldu Sarecim. Canım arkadaşlarım, Monster High bebeğimiz Sare <laughs> yüzünde.
Ayı derdi düşme.
Anneciğim yüzünde kanayan sinek, yani sivrisinek vardı az önce.
Seyahat.
Serra'nın da kafasında arkadaşlar, bizim içeri gitmemiz gerekiyor. Kocaman sivrisinekler var burada. Sare, kombinini bebeğin hemen bir gösterelim mi?
Ama tamam.
Sare tamam tamam bir kombinini hadi gösterelim bebeğin. Arkadaşlar küpelerini taktık. Bak şimdi Sare çok kımıldatma anneciğim. Düz tutar mısın?
Bir dakika şapkasını takayım.
Evet, şapkayı unuttuk. Aferin sana Sare'cim. Heh, şimdi bir kımıldatmadan şöyle dur, tamam mı?
Ama taşır.
Hızlıca göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar şapkası bu, küpeleri bu. Sare kımıldatma anneciğim.
Saya.
Çok güzel, biliyorum gözünü alamıyorsun ama kımıldatınca gözükmüyor. Evet şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi e, şapkayı taktık. Küpeleri bu şekilde, yakalığını taktık, kıyafetini taktık. Ve eline içeceğini verdik. Şortu da bu şekilde. Ayakkabılarını gösterir misin Sare'cim? Ayakkabıları da. Ellerini çek anneciğim, ayakkabıları gözüksün. Şu şekilde arkadaşlar netleşti. Evet. Böyle bir bebek. Beğendin mi Sare? bir ile on arasında kaç puan veriyorsun?
beş, on bir, on sekiz, on dokuz, on beş, on altı, on yedi, on bir, on beş, on bir, altı, on bir, on sıfır, on beş, on altı, on bir, on beş, on altı, on bir,
Bu <laughs> galiba bin puan falan demek. <laughs> Sare. <laughs> Soracağıma pişman oldum anneciğim.
bu kadar.
<laughs> Tamam, yani çok mu?
Evet.
Ha tamam. Çok aşkım, ben de on üzerinden on verebilirim ama diğerlerinde bir gelmesini bekliyorum, tamam mı?
Baba,
E, en beğendiğimizden en beğenmediğimize sıralarız sonra. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Aşkla, sevgiyle ve Sare kalple kalın ve kalbinizi tamamlayın. Kalbimi tamamla Sare'cim arkadaş.
Sen de kaybet tamam mı?
Ben senin kalbini tamam. Arkadaşlar kalbimizi tamamlayın. Aşağıda kalbe tıklayın.
B, B,
Sare beni kandırma. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyoruz. Küçük kardeşe bakın nasıl oynuyor.
B, Bir, bir.
Ee, arkadaşlar bunların ayrıntılı kombinlerini falan görmek istiyorsanız hangi kanala bakmalılar?
Ama bak ben bunu yapıyorum.
Sare T V'ye bakmalısınız arkadaşlar.
Sonra bu, bu oynayacağım.
Evet. Evet, aynı başlıkla Sare T V diye yazarsanız onda bütün ayrıntıları, kıyafet aksesuarlarını ben yetişkin olarak açıyorum.
Baba, baba.
Oradaki paketleri daha e, e, net inceliyoruz. Çünkü burada bir bebişimiz var ve asla durmuyor ve kafasına sivrisinek konuyor sürekli. <laughs> Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Sare, bebeğinle hoşça kal demek ister misin? Al elini anneciğim. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bizi takip etmeyi ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Beden uyuyacak.
Sizleri çok seviyoruz. Evet. <laughs>